Evet arkadaşlar, ben bugün labubu aldım ama ben burasını birazcık yırttım. Ben hangisini istiyorum size söyleyeceğim. Böyle de önü var ve burası arkası, burası da şurası böyle. İlk önce ben hangisi seçtiklerimi söyleyeceğim. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Ve bunu ve bunu ve bunu. Şunu istemiyorum. Abone olup like atmayı, ziline basmayı unutmayın. Size de bir tane vereceğim bunu. Bakın önü de böyle. Şimdi açacağım. <laughs> Neyse. Dur. Açamadım. Dur. Ablam hemen açsın, geliyor. <laughs> Öyle niye açıyorum? Ben saklayacaktım o kutuyu. Ver. Ver. Şimdi açıyoruz böyle. Böyle. Açma yeri nerede? Bunu açma ne? Ha, buradaymış. İki tane açma yeri var. Şöyle gözükmüyor. Açamadım. Üstümle aynı. Böyle. Abla açar mısın? Ama gösterme. Hadi. Çok heyecanlıyım. İlk önce siz bakın. Böyle. Ne çıktı? Ay! Acayip güzel. Oha, kartı da çıktı. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, bu böyle. Bu da şöyle çok tatlı, istediğim çıktı. Kuyruğu da böyle. Çok tatlı. <laughs> Böyle kutusu da. Kutusunu ben saklayacağım. Bu da çok... Bu ne ya? Çöplük. Çok güzel ama. Şuraları birazcık sert. Ama acayip güzel. Bakın duvarlarım da Stitch. Böyle. Böyle. Çok güzel. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Bay bay.